Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bebek maması nasıl yapılır onu göstereceğim. İhtiyacımız olan şey sıcak kaynatılmış suyumuz. Bu kaynamış, ılımış su. Ben her zaman böyle kenara ayırıyorum. Çünkü biliyorsunuz bebeklere kaynamış su olması gerekiyor. Onun da soğuması gerekiyor belli bir müddet. Beklememek için de ben buraya hazırlayıp bırakıyorum ve mamaya ihtiyacım olduğu zaman hızlı bir şekilde yapmam gerektiğinde hızlı bir şekilde yapıyorum. Şimdi sizlerle mama yapalım. Şöyle biberonumuzu alalım. İlk önce su, kaynamış, soğutulmuş suyumuz. Biberonda gördüğünüz gibi şöyle ölçüler var arkadaşlar. 30 milime bir ölçek olacak şekilde bütün mamalarda 1 numara, 2 numara, 3, 4, 5 hepsinde aynı şekilde ilerliyor mantık. Değişmiyor yani. Şöyle göstereyim. Ben mesela 120 milim yapacağım şimdi. Bunun için de 4 ölçek kullanacağım. Çünkü 30 milime bir ölçek. Bunu unutmuyoruz. Bütün mamalarda da aynı kural geçerli. İlk önce soğuk suyumu koyuyorum. Tekrar söylüyorum. Kaynamış, ılıtılmış su. Sonra da burada kaynamış suyumu ekliyorum. Çünkü 40 dereceye, 38 ile 40 derece arasında olması gerekiyor mamamız. Ben şöyle bir tane benim el, bazıları bileğinde ölçüyor. Benim bileğimde o kadar hassaslık yok. Ölçemeyeceğim için de böyle termometre kullanıyorum. Ama bunu sadece buraya kullanıyorum. Başka hiçbir yere kullanmıyorum. Şöyle bakıyoruz kaç derece. Şöyle 42 dereceyi gösteriyor. Yani biraz daha soğutmamız gerekiyor arkadaşlar. Şöyle ekleyeyim. Soğuk suyumuzu koyduk. Tekrar açıyoruz. Tekrar bakıyoruz. Ben genelde 38 ile 40 derece arasında yapıyorum mamamı. 37, 8. Yani bu da ideal. Şöyle kalanını da 120 milim kalacak şekilde döküyorum. Evet. Şöyle az bir şey daha sıcak su koyuyorum. Tekrar bir ölçeyim bakalım, sizler de görün.
Şöyle 40 derece oldu. Zaten mamamızı koyduğumuz zaman da çok hafif bir soğuk su koyabiliriz. Tamamdır. Şu an artık istediğimiz sıcaklığa ulaştı suyumuz. Şöyle 120 milim. Mamamızı açıyoruz. Ve 4 ölçek koyacağız arkadaşlar. Şöyle tam sıyırıp gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4. Evet. 30 milime bir ölçek düşecek şekilde, yani 120 milim yaptığımız için de 3, 6, 9, 12, 4 ölçek koyduk. Zaten mamaların şu yan tarafında arkadaşlar nasıl yapmanız gerektiğini gösteriyor. Şöyle elimi şuradan çekelim. Ben kendim çekiyorum, o yüzden biraz zorlanıyorum arkadaşlar. Kapağını kapatıyoruz. Bunu hızlı bir şekilde çalkalayacağız arkadaşlar, bu şekilde. Çünkü bu mamalar tanecikli olduğu için o taneciklerin gitmesi gerekiyor. Eğer siz bunu çalkalamazsanız o tanecikler bebeğinizin boğazına yapışabilir, onu öksürtebilir, rahatsız edebilir. O yüzden de bebeğinizin belki gazı olduğu için böyle çalkalamak istemiyor olabilirsiniz ama yani ben çalkalıyorum ve doktorumuzun da söylediği bunun daha doğru olduğu, yani böyle çalkalamamız gerektiğini bize söyledi. O yüzden biz de çalkalıyoruz. Mamayı yapmadan önce ellerimizi yıkıyoruz arkadaşlar. Ellerimizi yıkamadan kesinlikle mama yapmıyoruz. Bunu baştan söyleyeyim size. Evet. Şu an mamamız hazır. Zaten mamayı koyduktan sonra da suyumuz biraz daha o sıcaklığın altına düşüyor. Tam içilebilir kıvama geliyor. Eğer isterseniz de arkadaşlar şurada gördüğünüz köpükleri, o ilk aylarda bebeklerde çok fazla gaz oluyor çünkü. O köpükleri kaşıkla alabilirsiniz. Ya da şöyle şöyle çalkaladığınız zaman o köpükler zaten gidiyor. Gördüğünüz gibi. Zaten hani mamayı içtikten sonra da o köpükler sonrasında kalıyor. Yani onu içmiyor bebek. Bu şekilde arkadaşlar mamamızı hazırlıyoruz. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ve bana abone olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.